Herkese merhaba. Bu videoda Sabancı Holding'in teknik analizini yapacağız. Ekranda Sahol'ün günlük grafiği logaritmik ölçekte gösterilmiştir ve buradaki kanal yapısına dikkat. Bu kanal çizgileri çok güzel bir şekilde çalışmış daha önce ve bugünlerde ikinci kanal çizgisini, yani şurada göstermiş olduğum ikinci, daha doğrusu alttaki temel kanalın üst çizgisi seviyelerinin üzerinde kapanışın geldiğini görüyoruz. Bu da bugünkü 38.50 seviyesine denk geliyor. Yine grafikte mavi renkte gösterilmiş olan yükselen direnç çizgisi yarın için yaklaşık 39.70 seviyelerinde direnç gösteriyor. Bu seviyenin aşılması durumunda bir üstten geçen ve alttaki kanal çizgilerine paralel olarak yukarıya taşımış olduğum çizginin göstermiş olacağı 45.30 seviyesi, o seviyenin de aşılması durumunda önümüzdeki günlerde 56'lara doğru yükselişin devam ettiği görülebilir. Tabii ki öncelikle 39.72'nin üzerinde kapanışların gelmesi gerekiyor. O durumda hedefini 45 TL olarak belirleyebiliriz. Olası geri çekilmelerde 5 periyotluk Vidya değişken hareketli ortalamasının destek olarak gösterdiği seviyenin 36.22 olduğunu görüyoruz artık. Bu destek kırılacak olursa 22 periyotluk Vidya hareketli ortalamasının bugünler için gösterdiği yaklaşık 31,5 seviyeleri sonraki destek olarak takip edilebilir. Ki bu destek seviyesi de grafikte siyah renkte gösterilmiş olan ve Temmuz 2022'den beri devam etmekte olan yükselen trend çizgisinin geçtiği seviye olarak karşımıza çıkıyor. Önümüzdeki günler için, haftalar için ya da. Dolayısıyla 36.20 seviyesi en yakın destek, 39.72 seviyesi ise direnç olarak takip edilebilir Sahol'de. Sahol ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarla da beni desteklerseniz sevinirim. Zira buradaki yorumlarınızla, video beğenilerinizle ya da paylaşımlarınızla aslında çekmiş olduğum bu videoların YouTube aramalarında daha üst sıralarda çıkmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde beni destekleyeceğiniz için de şimdiden teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.